Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Drive Beyond Horizon demoda üçüncü bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar ben burayı çekmeden önce alınması gerekenleri aldım. Buradan içeriden video kaydına başlamadan yine alınması gereken şeyleri aldım. Gerek gereksiz diye ayırdım. Ee, başka ne var? Bunları ayırdım böylece. Arabayı hazırladım. Yolculuğa çıkmak için zaten bu bölüm biraz daha kısa olacak. on kilometre yol gideceğiz. Ne kadar yer gelirse önüne hepsine duracağım. Tek sıkıntı bu arabanın bir sağ ön lastiği eski. Onda da sıkıntı yok şimdilik. La bu lastiklerin çoğu da on kilometre patlamaz diye tahmin ediyorum. Oğlum çıkar çıkmaz ilk yerimize geldik bile. on kilometre falan gider diye tahmin ediyorum. Bir çıkalım. Şimdi elli başlı yerleri var. Şimdi şurayı açtık. Drinkimizi bir içelim. Açalım kapılarımızı. Ee, bu önemli değil. He, bu önemli değil. Bu neymiş la? Bagaj kapağı galiba. Buna gerek yok. Buna bakalım. Bunlara aslen gerek yok galiba. Ben bir arabanın şeyine bakabilir miyim? Yağ suyu ne durumda bizim arabanın? Yağ var. Su da var. İşte oğlum bu araba niye böyle sallanıyor? Bir dakika, Allah Allah. Bir şey sallıyor arabayı. Ne sallıyor? Lastik sallıyor büyük ihtimal. Oğlum ben nereye gidiyorum? Bir şeye bakacağım. Üste bakmadım.
Başka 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 başka. Tüh. Alınabilecek bir şeyler var mı? Yok. Metral metral cartçut. Hadi gidelim ya. sekiz kilometre yolumuz kalmış. Şunu da bitirelim. Oyunda en son şey göstereceğim. Size bir şey göstereyim. Sırf bu videoyu çekmek için ne kadar Steam'de sıra olduğuna bakın. Sırf onu göstermek istiyorum. Yani oyunun demo sürümü olduğu için sırf yani oyunu kapatmamam lazım ve aralıksız da oynayamadım. Ve göstermem gereken sadece Steam'de bir yer var. Steam'de bu oynama süresini gördükten sonra şaşıracağız yani. Bütün bilgisayar açık kalmadı da oyun hep açık kaldı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Oyunda F P S drop var. Ya oyun çok uzun zamandır açık olduğundan dolayı bir, öyle bir F P S giyiyor. Büyük ihtimal ondan. Çünkü mesela bak buralarda obje olmadığından rahat, bayağı akıcı ama böyle bir eşyalı yere gelince böyle bir kasıyor. Hemen koşa koşa bir gidelim. Bakayım. Ee, hem hem lastiği şöyle bir koyalım. Hem başka başka. Bu, bu arabanın galiba. Hangi kamyonetin? Bunu üstüne takabiliyor muyuz? Yap, takabiliyormuşuz. Ya, lastik var, şu lastiği alayım.
Onun lastiğini de alayım. Normal dedik de iki tane lastiğimiz olsun. Bu arabanın olmasın ama olsun. Ee, ee, alabilecek bir şeyimiz yok. Hadi devam ya. Yolumuza bakalım. Akü var. Oğlum bu turbonun burada silah ne işi var lan? Ananı sikeyim, alkol içtim yanlışlıkla. Hiç de bakmadım. Aynı ayyaş gibi araba sürmek istiyorum.
Peki. Neyse. Adamın ölmüş adamın niye yanında turbo var ama? Yani ölmüş adam turbo ile öleyim bari. Ne yapmış kendi egzozuna tak turbolu mu yapmış kendine? Yapıştır bakalım. kırk altı kilometre oldu. Yarım saatlik bir serüven. Nasıl bitecek acaba? Pardon. Alıştık ya kulak mikrofona. Vurduğumuzdan da pardon demeye başlıyorum. Acil benim bir mikrofon almam lazım. Zaten yazda geliyor, ufaktan de-, kasa değişik, kasada değişiklikler yapmam lazım. Arkadaşlar, ha buradan ben size söylüyorum bu videoda. Benim bir hedefim var. Bu yıl içerisinde iki bin yirmi beş içerisinde, yıl iki bin yirmi beşte on ikinci ay otuz biri olana kadar her gün neredeyse çoğu gün kanala video atıp bu kanalı şu anki haliyle para kazanma özelliği açık şekilde bir hale getirmek istiyorum. Burası değil. Ee, burada.
Aha. Sonunda be ya. Yapıştır bakalım. Bir lastik patlasa var ya. Şöyle yapalım. Da ananı avradını. Bir şey çıktı mı? Bir şey düştü mü arabadan? Tamam, düşmemiş. Allah Allah, bu arabanın hararet en sona kadar dayanmıyor lan. Hep dayanırdı. Anam. elli kilometreye geçtik, ne olacak? Anana avradını, uzaylılar geliyor. O ne? Bir şey, mavi bir şey gördüm ben. Bir şey geliyor. Yapıştırayım. Son gaz yapıştırıyorum. Oğlum mavi bir şey geliyor. Ciddi mavi bir şey geliyor. O ne? Aynı U F O gibi bir şey lan. Oğlum bir anda fren koyup fake yapsam geri geri gitsem. Ananı avradını.
Evet. Evet, evet, evet. Ne diyor? Ee, merhaba, oyunumuz, e, merhaba böyle böyle oyunumuzun hikaye modunu bitirmeyi başardınız. Ee, oyunumuzu beğendiyseniz istek listesine eklemeyi unutmayın. Ee, Ant defa bir gün daha dönmek isterseniz gibi bir şey, cart bir şey. Evet. Arkadaşlar nerede? Hemen bir dakika. Ekran yakalamayı açıyorum. Ön yakalamayı kapattım. Evet. Arkadaşlar. Ee, bu oyun daha yirmi dört Mart'ta çıktı. Güzel bir oyun. Cidden güzel bir oyun. Çok daha güzelleri var. Ee, oyunun tam sürümünde. Biz şimdilik bir şeyler yapamadık maalesef ki. Oyunun tam sürümü olmadığı için. Şuradan da bazı şeylerini izletelim. Ee, biraz şeyler var. on iki buçuk dolar. Bu oyunda benim duyduğuma göre e, Yaz Festivali'nde, yani Cannes Festivali'nde bu oyun indirime girecekmiş. Ee, benim öğrendiğim kadarıyla. Bunu yapmayı unutmayın. Büyük ihtimal bu e, oyun söyleyeyim. E, altı Haziran'da indirime girecek. Bu oyun altı Haziran'da indirime girmiş olacak. Ben bunu söyleyeyim. altı Haziran'da indirime girmiş olacak. Bir de sırf bu videoyu çekmek için oyun ne kadar saattir açık onu göstereyim. Aa, bu ne ya? Bu ne? yetmiş yedi buçuk saat oyun ne? Lan ben G T A'yı aktif şekilde oynuyorum bakın. G T A beşi. iki yüz seksen üç saatim var daha. Lan sırf bu oyunun videosunu çekmek için yetmiş yedi buçuk saat ne ya? Bak. E, Car Dealership'i ben bayağıdır oynadım bak. Car, for, Car Dealership diyorum ya. Car for Sale'i ben cidden o, çok oynadım. Hani bu ne yani ama. Bak bu oyunu da ben yüz saat oynamışım. Yakında bu arada serisi başlayacak, bilginiz olsun. Ufak bitiyor. Yeni bir oyun demosu. Şimdi bu oyun gelecek. Şimdi bu bölümde göstereyim. Bu bölümde sizlere örnek bazı şeyler göstereyim. Ee, bu oyunun videosu gelecek. Bunun için ekiple bir şeyler yapmayı planlıyorum ya da direkt tam orijinal sürümünü alıp oynayabilirim.
Ee, risk. Bu oyunda sizlerle beraber canlı yayında falan bir video gelebilir. Ee, Range'e başlamayacağım ben. Kendim oynuyorum. Ee, Market Simülatör'de bununla size özel bir şey getireceğim. Oyunu tam sümünü alıp bir oynayacağım sizlerle. Biraz birkaç video projelerim var. Mesela bu oyunun videosu gelecek. Bu oyunun videosu gelecek. Bu oyunun bölümleri daha devam edecek. Elektrik simülatörü var gelecek. Ondan sonra mesela dating simülatörü var gelecek. Kasiyer simülatörü var gelecek. Sizlere fazla göstermeyeyim bu bölüm şeyleri. Ee, da Car Dealership var. Ben bunu kendi başıma oynadım. Bitirdim her şeyi. Bu gelecek. Ee, ondan sonra daha bu gelecek. Bakın. Bazı oyunlarda mesela Dying Light yapmayı planlıyorum sizlerle. Böyle değişik bir oyunlar, onu bir hiç bilmiyorum. Yani ama şunu demek istiyorum. Bak, sırf sizin için video çekerken yani bilgisayarım yetmiş yedi buçuk saattir bu oyunda açık şekilde yük altında durdu. yetmiş yedi saat. Kaç güne denk getiriyor? üç gün, dört, üç dört güne tekabül ediyor neredeyse. Yani üç dört gündür bu oyun açık ve benim bilgisayarım bu oyun yüzünden yük altında duruyor. Sırf size video üretmek için. Ee, fazla uzatmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.